Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün 2020 Kore dizilerinden bir tane öneride bulunmak istiyorum. Mystic Pop-up Bar. Bu dizinin konusu bayağı bir fantastik, romantik, karma karışık, değişik bir dizi. Ama güzel bir dizi aynı şekilde. Bütün duyguları barındırıp güzel olan bir dizi. 12 bölümlük bir kısa bir dizi gibi bir şey. Genelde 16-20 olur. Bu 12 olmuştu. Geçmişte şimdi ana karakterimiz birine aşık ama kavuşamıyor. Ondan sonra intihar ediyor. İntihar ederken de hamile. Ama o tabii bilmiyor bunu. Daha sonra öğreniyor. İşte ondan sonra ruh bekçiliği falan filan yapıp bir ağacı koruması gerekiyor. O ağacı koruyamıyor, bir şeyler oluyor derken bir sürü kişi ölüyor. Kişi öldüğünde de lanetleniyor. Diyor ki sen 1000 tane insanın kinini, nefretini, öfkesini söndüreceksin diyor. Ondan sonra işte geçmişten günümüze kadar 1000 tane insanın nefretini, kinini, öfkesini bastırmak için dinliyor. Onlara yardım etmeye çalışıyor. O sırada prensi işte aşık mesela. Aşık dediğim kişi prens. Prens de ondan sonra ölüyor. Bu kişiler yaşıyor geçmişten günümüze kadar. Yani ölüyorlar. Öldüklerinde ruhları yaratılıyor. O ruhlara bir görev veriliyor ve dünyaya gelip görevlerine devam ediyorlar. Mesela kadının görevi birinci görevden sonra bitecek, artık öfkeleri söndürmeyi bırakacak. İşte o prens de, o sevdiği adam da aynı şekilde dünyaya geliyor. Onunla karşılaşıyorlar ama aynı kişi olduğunu bilmiyor. Onu da ileride öğrenecek. Hatta bu kadın yetenekli birisini aramak istiyor. Birine ulaşmak için artık diyor ki ben yapamıyorum diyor. Başka bir kişiler de gelsin diyor. Ve yeteneği olan bir kişiyi keşfediyor. Bir çocuğu. İşte o çocuğu da oraya almak için uğraşıyor. Böyle onu kandırmaya çalışırken çocuk artık en sonunda yanlarına geliyor. İnsanların dertlerini dinlemek için, çare bulmak için. Derken zaman böyle geçerken aslında o çocuğun o hamileyken öldüğünde bedeninin geçtiği kutsal ağacın ruhu gibi bir şey oluyor. Tam anlatamadım. Diziyi izlerseniz daha iyi anlarsınız. İşte o çocuk da o yanındaki çocuk. Bunu da sonradan anlıyorlar. Sonra işte böyle değişik değişik şeyler var. Böyle Değişik şeylerin ruhu değişik <laughs> kişilerde falan filan derken işte böyle dizinin hızına yetişemiyorsun. Zaten kısa da sürdü. Bayağı hızlı hızlı geçiyor her şey. Final bölümünde de böyle bazı şeyler oluyor. Ama o olmuş olmasına rağmen dizi kötü bitmiyor çok güzel bir şekilde. Dizinin sonu çok güzeldi. Mesela dersin ki bu oldu, olmayacak, bitti dersin. Öyle olmamış. Yani kötü bir son olmadı. Kesinlikle çok güzel bir sondu. Ben mutlu sonları severim. Bu da mutlu bir sondu. Ucu açık bitti ama güzel bitti. Eğer böyle dizileri seviyorsanız fantastik türünde mutlaka Mystic Pop-Up Bar'ı izlemelisiniz. 2020 dizilerinden benim bestim olabilir. Alice mi bu mu dersem bunu daha çok beğendim. Evet, bugünkü tavsiyem bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.